TÜBİTAK dört bin altı e, bilim fuarını biz sergisini açarken tabii biz bundan önceki ta birinci dönemin başlarından itibaren buna hazırlık yaptık. E, TÜBİTAK'ın projemizi kabul etmesiyle yirmi beş tane projemiz kabul edildi. Diyarbakır'da bir ilk sergi, bu anlamda bir sergi yok. Diyarbakır'da bu bir ilktir. Çok verimli, çok e, gerçekten de faydalı oldu. Hem öğrencilerimizin ufkunu açtı, hem diğer Diyarbakırlı ve Türkiye'deki öğrencilere bir örnek olmuş oldu. Ve biz inanıyoruz bu gelecek yıllara dair okulumuzun e, ufkunu gösterecek, ufkumuzun gelişimini gösterecek, ufkumuza Okulumuza bakış açılarını inşallah değiştirecek. Okulumuz proje okulu olması münasebetiyle tam da ismine uygun projeler üretmiş oldu. Öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz, velilerimiz, tüm personelimiz ve idare kadromuz bunun üzerinde yoğunlaştık ve yirmi beş tane projemizin sergisini burada e, bugün ve yarın gerçekleştiriyoruz. TÜBİTAK'ın e, sadece dört bin altı projeleri değil, birçok projesi daha vardır. Biz bunların tamamına hiç istisnasız katılıyoruz ve hepsini de kazanacağız biiznillah ve e, Türkiye'de de bir marka olacak bu okulumuz. Okulumuz hem her yönüyle, hem hafızlık yönüyle, hem İmam Hatip Ortaokulu yönüyle, hem İmam Hatip Fen Lisesi ve Sosyal Bilimler Lisesi yönüyle Diyarbakır'da bir ilktir, bir güzelliktir, bir e, yegane diyelim. E, bu noktada tüm değerli Diyarbakır halkına sesleniyoruz. E, çocuklarınızı mutlaka bu okula getirin, okulu tanısınlar. Özellikle Diyarbakır'ın mirası olabilecek, Diyarbakır'ın unutulmuş olan e, bazı e, kuş türleri olabilir, e, toplumsal hafızasıyla alakalı, ahlaki e, gelenekleriyle alakalı ve bilimsel, özellikle Osmanlı döneminde, Selçuklu döneminde e, bilimsel çalışmalarıyla ön plana çıkmış e, İslam alimleri, İslam bilim adamları e, yönüyle yine yapay zeka noktasında birçok e, projeye imza attık. Bu projeler yapay zeka ürünü ve gelecekte insanlığa hizmet edecek.
Ben Şehit Halil Gülser Kız Proje Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okuyorum ve e, kız pro- e, proje İmam Hatipler yalnızca e, dini ilimlerin gösterildiği okullar değildir. Bu şekilde teknolojik fen ilimleri de görüyoruz aynı şekilde. Ben bunların hepsini yapmayı e, ilk aşamasından beri kendi okulumda, burada Proje İmam Hatip Lisesi'nde öğrendim. E, öğretmenlerimle, diğer bütün arkadaşlarımla birlikte çok güzel projeler yapmaya devam ediyoruz. İlk önce e, bu projemden bahsedeyim size. E, projemizin adı anahtarlı e, bariyer sistemi. Bu şekilde e, anahtarlar var. Bu anahtarı bu şekilde buraya okuttuğum zaman, e, bir saniye. Okuttuğum zaman eğer anahtarım doğru anahtarsa kapım açılıyor ve aynı şekilde yeşil ışık yanıyor. Bunlar da farklı çeşit anahtarlar. Anahtarım doğru olduğu için yeşil ışık yanıyor ve kapım açılıyor. Şimdi bunu deneyelim. Bu bir yanlış anahtar ve e, yanlış olduğu için kırmızı ışık yanıyor. Kapı da açılmıyor, yani kabul etmiyor. Bu e, Bluetooth sistemiyle çalışan bir uzaktan kumandalı araba. E, bunu telefondaki bir uygulama ile yönetebiliyoruz. Hani çocukların oynadığı uzaktan kumandalı bir arabaya benzetebiliriz. Bu şekilde üzerinde Bluetooth sistemi var. O şekilde telefonumuza bağlıyoruz ve uzaktan kumandalı şekilde oyun oynayabiliyoruz. Bu görme engel görme engelliler için tasarlanmış bir e, konuşan bir baston. Şu an şu şekilde sesini duyabilirsiniz belki. Önündeki üç tane Sensör ile e, öndeki engelleri algılıyor. Bu şekilde. Öndeki üç sensör ile öndeki engelleri algılayıp engelin yerini bize bildirebiliyor. Bu şekilde görme engelli e, arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza yardımcı olacağını düşünüyoruz.
Geçen seferki anlatımımızı dedim, göç edilme sebepleri. Göç... Ee, biz projemiz standımızdaki amacımız Ensar ve Muhacir kardeşliğini günümüzde yaymak ve anlatmak. Mesela örnek verecek olursak Suriyelilerin günümüzde Avrupa Birliği gibi ülkelere, Amerika gibi ülkelere alınmaması, alınan ülkelerde de iş yetersizliği, dil yetersizliği, barınma problemleri, bunlara çözüm bulma yolları, günümüzde çekti, çektikleri sorunları dile getirme. Projemizde bunları ele almak istedik. En azından bir farkındalık yaratmak istedik. Umarım bir farkındalık yaratabiliyoruzdur.